Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Soru İşareti. Bugün arkadaşlar size önemli bir konu hakkında konuşacağız. Tekrardan önemli konuları seviyorum konuşmayı. Dükkanda bildiğiniz gibi hem Küfür Mike var hem de Rodeo Hank var. Hank bende olmadığı için şu anda görünmüyor. Yan hesabımda yok. Ama hesabımda var. Çünkü niye bunları almayın? Hemen bunları şey yapmayın, atılmayın. Çünkü yani Frank açıkladı. Brawl Stars kendisi açıkladı. Hafta korsan kostümleri geliyor. Sizin taşınızı harcayıp korsan kostümleri aldırmamaya çalışıyorlar gibi bir ikilem var orada. İkilem denmez. Tabii şöyle bir olay da var. Hiç almayın demiyor. Mesela 150 taşınız vardır, gidersiniz Küfür Mike alırsınız, korsan koltuğu alırsınız. Tamam mı? Ona okeyim. Ama şimdi sadece 79 taşınız varsa gidip bunu alıp korsan koltuğu alamazsınız. O yüzden çok garip oluyor. Sen kaç saat çalışıyorsun? Tamam. İnşallah ses gelmiyordur. Vantilatörün. Her neyse şimdi devam edelim. Almayın pardon. Sınırlı bir taşınız varsa almayın derim. Tabii ki 39 taşınız vardır. Gidin yani korsan kostümleri alamazsınız para yatırmayacaksanız. O yüzden gidin şeye küfür Mike alın derim. Şimdi ben kendi ana hesabımı içip burada Hank'le bir maç atacağız. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kostümü yok ama buradan Rodeo Hank'i aldık. Ucuzdu. Bende elmas vardı. 200 elmas vardı. İki tane de burada Mike var. Almayacağım. Korsan kostümleri bekliyorum. Ablam alalım. Neyse şimdi maç girelim. İsterseniz. Umarım. Sen de var şurada. İyi hasarımızı verdik. Şöyle üstüne rushlayacağım çünkü. Sıkıntı. Emojisini takmayı unutmuşum. Ha. Bir de Brawl Talk'a kadar da Brawl 39 taşa bayağı kostüm gelecek. Korsan kostümlerini aldıktan sonra alabilirsiniz. Alın, öyle diyeyim size. Şu sen diye bir rushlayayım ya. Duvar arkası vurabiliyorum ya zaten. O tek yeri o. İşte Rodeo Hank var. Tim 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 tim. Ben oldum. Öldü ya. Hey kız geldi. Yok ben açacağım geldi. Sıkıştırdık onu alacağız herhalde. Hadi gel başla. Başla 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 sana başla. Bitti. Bunu ben etmiyorum. Başla. Ay.
Üf, ulti kurtardı beni. Aa, hayır. İnternette bir sorun var. Bu hesaplaşmaya kalmıştık. Evet, iki tane de sıra ilgisi yine çöp. Hesabda attım böyle hiç taşımın olduğu hesap başka yok. O hesabı çok iyi biriktirdim, bir daha biriktiremişim gibi geliyor. Çünkü evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler aşağı. Siz de istediğiniz kostümleri alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.